Selamünaleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere son günlerde moda olan, son günlerin modası olan şahane bir modelimi paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Ben zürafasını gittim, hazırladım sizler için tabanını. Şimdi bir seferde bitiyor arkadaşlar. Şimdi buraya ipimi tutturdum. Bura başlangıcı olduğu için arkadaşlar bir zürafa gittim. Böyle. Zürafama dönüyorum. Tekrar. Buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Şimdi 3 tane zürafa gidiyoruz arkadaşlar. Tekrar 3. zürafama dönüyorum. Şimdi buradaki pırpırımı tutturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bir tane buraya yuva yapıyoruz. Tekrar bu tarafa atlıyorum. Şimdi buraya 3 tane sık iğne gideceğim. Şimdi bu ipimi iki defa doluyorum ki sık iğnelerim dik dursun diye. 3 tane gittim. Şimdi buraya 2 tane tavşan kulağı yapıyorum.
Bu şekilde bir tane daha yapıyorum. Tekrardan 3 tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi bu tekrar aşağıya iniyoruz buradan. Buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrardan 3 zürafa gidiyoruz. Aynı işlemi tekrardan gideceğim ben. Dönüyoruz tekrar. Buradaki pırpırımıza batıyoruz. Buraya tekrardan bir yuva yapıyoruz. Bu tarafa atladık. İkisi de aynı boyda olacak. Buradaki yuvanın. Şimdi bir tane sık iğne yapıyoruz buraya. Dediğim gibi tekrardan 3 tane sık iğne yapıyoruz. Tavşan kulaklarımı yapıyorum şimdi buraya. 3 tane sık iğnemizi gidiyoruz tekrardan.
Bu şekilde tekrardan aşağı iniyoruz. Buraya da bir pırpır yapıyoruz. Bugünlerde çok moda olan bu modelimiz. Şimdi ben biraz ilerleteyim, sizlere son halini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım ben. Şimdi böyle çok şahane, sade renk yazmalarına şahane gidecek bir model. Tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yapanlara kolay gelsin. Şimdi bir de tersten gösterelim arkadaşlar. Bu şekilde. Yapanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.